Herkese merhaba, ben Nisa. Bugün çok heyecanlı ve eğlenceli bir aktivitenin vlogunu sizle paylaşacağım. Bugün Hamburg'un Luna Parkı olarak söyleyebileceğim Hamburger Dom'a gidiyoruz. Ee, birazcık street food, birazcık e, oyun aktiviteleri ve farklı türlü çeşitli eğlencelerle karşınızda olacağım. Bu video bir miktar çığlık içerebilir eğer beklediğim <laughs> dozda bir eğlence gerçekleşirse benim için. Velhasıl böyle. Şimdi ise e, Schnelltest yaptırmaya gitmemiz gerekiyor. Çünkü Covid önlemleri dahilinde içeriye aşısız, son altı ayda hasta olmamış ya da e, son bir gün galiba içerisinde Schnelltest ya da testi yaptırmamış herhangi biri gelmiyor. Dolayısıyla ilk durağımız orası olacak. Hadi gidelim bakalım. Testimi yaptırdım. Ee, burada böyle Schnelltest dedikleri şey aslında hızlı test. Ee, internetten randevu aldıktan sonra hemen geliyorsunuz buraya ve hızlı bir şekilde testinizi yaptırıyorsunuz işin özünde. Ee, ücretsiz şimdilik ama Ekim'den itibaren ücretli olacağı söyleniyor. Ee, yaptırdıktan bir on beş dakika sonra falan test sonuçlarınız geliyor. Gayet hızlı ve pratik bir yol. Ee, şu an için işte birçok yere girmek için buna gerek oluyor. Bu testi yaptırmaya gerek oluyor. Ama e, testin iki, şey aşının ikinci dozunu olduktan sonra böyle bir şeyde ihtiyaç kalmıyor. Sertifikanız geldikten sonra. Bitti ama gün sonunda. Şimdi artık metroya binip asıl durağa gitme vakti. Bir küçük e, şey molasının ardından, yemek molasının ardından buraya geldim. E, öncelikle sakin başlayalım istedik. Böyle yükseklere gidelim, birazcık seyir keyfi yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş daha adrenalini artırırız. E, artırabildiğimiz kadar. Çünkü benim de binmek istemediğim bir, ta- bir takım şeyler var. Bu tam denen zımbırtılar var ya, videoda da gösterdim. Ona binmem mesela. No. No.
Hazır mıyız aksiyon?
Ya. Sandığım kadar kolay olmuyormuş. Ben şu an birazcık korkuyorum. Ee, ama yüzle, yüzleşmeye devam ediyorum korkularımla. Hemen size neden korktuğumu göstereyim. Biraz yüksek. Asla aşağıya bakamıyorum ama e, karşıya bakınca hayat çok güzel. Keşke bir de sallanmasa. Bir fark ettiyseniz eğer ben korkunca çok konuşuyorum. Ee, teşekkürler, iyi günler. İnişe geçtiğimiz için ben de hareket edebiliyorum. Woohoo!
Şu arkamdaki şeye bindim. Videonun en başında çektiğim ilk şeydi bu. O kadar güzeldi ki ama çantamı bırakmam gerekti. Galiba hepsinde öyle olacak. Ben istiyordum ki yanıma alabileyim telefonu, sizi de götüreyim falan ama olmadı. Yürüyebiliriz. Galiba yanıma alamıyormuşum ama en azından hemen sonrasında tepkilerimi anlatabiliyorum. Saçlarımdan anlayacağınız üzere bir noktada safra kesem ağzıma geldi ama çok eğlenceliydi. Hızlıydı, güzeldi. Ben bayağı <laughs> sevdim. Bir de güvende hissettim. En önemlisi o. Dönme dolapta hissetmedim onu. Küçük bir revize aldım. Ee, şöyle bir şeyden haber vermedim size. Öncelikle buraya giriş ücretsiz ama bilet almanız gerekiyor. Covid önlemi olarak. Kişi sayısı var çünkü. Ee, bindiğimiz dönme dolabın ne kadardı? altı euro kişi başı. Ama üç tur döndürüyor ve hakikaten büyük bir dönme dolap. O yüzden paranın karşılığını alıyormuşsun gibi düşündüm ben. Sonrasında bindiğim o ilk başta çektiğim, şimdi videosunu çekemediğim yer bir pause verdi. Sonra üç tur hızlandı. O da uzun sürdü ve çok eğlenceliydi. O da parasına değdi. Bakalım geriye kalanlar ne kadar ve nasıl olacaklar. Kapışmayan arabalar vakti.
Garantierte Gewinne sind jetzt hier vorne im Spiel. Ne? Niegelnagelneu.
Olacak. Gergin. Bu sefer yanıma aldım. Bu sefer başardım. Girişi dört buçuk euroydu. Kişi başı değmez. Sadece bir tane kaydırak var. Islanmadık bile. Ama eğlenceli mi? Eğlenceli. Roller coaster'da. Ee, arkamdaki şeyi de size götürmek istiyordum ama biraz telefon düşürme korkum var. Keşke GoPro'm olsa. Ama o yüzden götüremeyeceğim. Şöyle bir şey. İnanılmaz güzeldi ama çantamı ısırdım böyle hırk diye düşmesin diye. Bakın şöyle bir fotoğraf <laughs> göstereceğim size şimdi. Çok güzeldi. Final videoları çekiyorum artık. E, deminki bindiğimiz roller coaster'ın kişi başı ücreti altı euroydu. E, şimdi birazcık artık Beer Garden'da mola var.
Böyle şirin yercikler var. Ben de Aperol Spritz'imi aldım. Minnoş minnoş dinleniyorum. Yoruldum. Zaten son yarım saat. Girişte üç saatlik hakkımız oluyor. Ee, artık birazcık dinlenme vakti. Belki bir tane daha bir şeye bineceğiz. O da böyle havada da dönen salıncaklar oluyor ya. Şeyde de var. Vialand'de falan da var. Onlardan. Çok keyifli bir gündü. Çok güzel bir gün. Keşke hep olsa diyeceğim ama o zaman da eğlencesi olmazdı. Bu yılı üç kez oluyormuş galiba. Bir de kışın oluyormuş Noel döneminde ama Noel pazarı gibi işlemiyor burası galiba. Da kışın o vaktinde tutup da buralarda havalarda uçmak falan benlik pek değil. Kesin zatüre falan olurum yani hani. O yüzden sakin sakin bu kırk yılın başında olan güneşli Hamburg gününü böyle geçirdiğim için çok mutluyum. Çok güzeldi. Çok tadından yenmiyor yani.
Wir starten wieder. Ready?
Bir tanesi boş kaldı.
So, die Hightech-Maschine ist
No, no, mm-mm, no, bye. Son manzaralar. Bitti. Bugün de bitti. İnanılmaz keyif aldım, inanılmaz eğlendim. Tam bir fiyat performans yeriydi bu arada. Yani hani evet her şeye belli para veriyorsun ama bir tanesi hariç, su kaydırağı hariç geri kalan her şey inanılmaz güzel, uzun sürdü. Çok eğlendim. Hamburg'da olanınız varsa gelsin. Yolu düşecek olanlar varsa kışın var, baharda var, yazın var. Senede üç kez yapılıyor. Denk getirin ve buraya gelin kesinlikle. İnanılmaz keyifliydi. Bundan sonra artık ev vakti, uyku vakti. Yoruldum. Kasmaktan kendim bacaklarım ağrıyor. <laughs> Ve yürümekten her tarafı üç tur boyunca yürüdük. Neyse velhasıl güzeldi. Hamburger Dom geçti gayet notunu. Eğer ki keyif aldıysanız bu videodan lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olarak da bana çok kolay destek olabileceğinizi unutmayın. Kendinize çok güzel bakın ve tschüss.